Herkese merhabalar, ben xacrover. Ixion'un yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. En son ne yapmaya çalışıyorduk? Bir adet kargo gemisi yapmaya çalışıyorduk. Ama ekstradan bizim demir problemimiz de var. Şöyle yapacağım. Karbondan ziyade bize birazcık demir getirsin. 10 tane aslında şeye ihtiyacım var. Bu kaç tanesini üretiyor? 3, 30 tane karbona ihtiyacım var aslında ama şu an gerçekten uğraşamayacağım bununla.
A probe has completed its scan.
Güzel. Kargo gemimiz nerede? 1'de. Birden gelecek. Demir getirdi. Güzel. Ya demirimiz hiç kalmadığı için gövde bütünlüğü için şart bildiğiniz üzere. O yüzden seri bir şekilde bir şey yapalım. Yükleyelim bakalım. Çiftliklerimiz çok güzel oldu.
An accident has occurred in the Tycoon.
Ben şöyle yapacağım. Nerede bu? Bir dakika. Şöyle yapacağım. Hiç bu kadarına ihtiyacım yok. Bu da yıkılsın. Hatta sonrasına gelip bunları da yıkalım. Tek çiftlik dahi beni götürecektir. Bir sıkıntı oldu. Hayda. Şu anda yemek durumumuz nasıl? Güzel. Sizi bir şöyle yüzleyelim arkadaşlar.
A violent strike has started on board the Tycoon.
Çalışma şartları falan filan. Geç.
Warning, a sector is being overworked.
Şurada gitmediğimiz neresi var? Seytan'a mı gitmedik biz? Seytan'a gitmedik abi. Yo, Seytan'a da Satan'a da gittik. Tatra'ya da gittik. Buralarda sıkıntı işte. Bir geri dönelim şeye. Köyümüze. Bir de yeni bir probe atalım. Şurada bir canlılık var. Ben birazcık daha demir istiyorum. Demirim olan bir yer yok mu? Yine en iyi şurası var galiba.
Şuraya gönderelim. Burada bir üs var. Hadi gitsinler madem oraya yani. Demir durumumuz hala sıkıntı. Demirdeki kaynak yönetimimiz nasıl? Buna da bakalım be. 20 olmadan göndermiyoruz aslında. Şunu 10'a ayarlayalım. 11. Bir tane daha düşürebiliyor muyuz? 10. 10 olsun.
Administrator, a new request awaits your attention.
Sana hiç ihtiyaç yok. Şöyle yapalım hatta. Ya bir kargo gemimiz daha gelse rahatlayacağız ama kargo gemimiz olmadığı için şu an problem yaşıyoruz. Şunu da yapamıyoruz mesela. Bunu da yapmak istiyorum.
An accident has occurred in the Tycoon.
Bir şey söyleyeceğim ya. Burası bağlı değil, evet. Bağlı olmadığı için de yapmıyor bunları. Sektör 1'de patlama meydana geldi. Nerede? Bataryada. Tamam. <coughs> Şurayı da açalım bu arada. Şuradaki buzlar da olsun. İyi, burası sıfırlanmış. Çok güzel. Çok iyi. Ya buralar, bunlar hem çok yer kaplıyor gerçekten hem de çok adam çalıştırıyor. Gerçekten lazımdı bunları yıkmak. Buradaki böcek çiftliklerini de yıkacağım yani. Sadece 3. sektör benim ana yemek üssüm olacak. 20, 20, 20, 10. Tamam, burayı da sıfırlayalım. Şöyle yapalım. 20 olsun. Fazlasını birazcık depolayalım. Daha sonrasında direkt akacağız zaten şeye. Sektör 1'de kaza var diyor ama bulamadım ya. Nerede? Düzeltebileceğim bir şey ise düzeltmem lazım. Ama göremiyorum da. Geçti. 27, 18 güzel. Bunları 30'a çekeceğim şimdi. Sen 20 kalabilirsin. Senlik bir şey yok zaten.
Burada atık arıtma merkezimiz yok değil mi? Bir de buraya atık arıtma merkezi yapalım bence. Şöyle yapalım. Bir de burada karar yeri yapalım.
An accident has occurred in the Tycoon.
Bunu nereye yapacağız? Accident var diyor. Nerede? Sektör 3'te yine. Tamam, önemsiz. Hadi bir de DLS merkezi yaptım buraya. Acelemiz yok. Atık arıtmanın hiç acelesi yok zaten. 28, 30, 0. Hemen 35 tane buraya gömdük valla.
A violent strike has started on board the Tycoon.
Gövde bütünlüğümüz artmaya devam ediyor. Güzel bir yandan. Ya demiri eksik bırakmak istemediğim için şu anda karbona yönlendirmek istemiyorum. 28-30 da az bence. Hatta bunu da şöyle yapacağım. Şuradan da böcekleri yıkalım bu arada. Böceklerle gerçekten hiçbir işim kalmadı çünkü. Böcek çiftlikleriyle yemekhaneler kalacak tabii ki. Stockpile'a gitmiş. Şuradaki böcek çiftliklerini yakacağım. Yandan bu şekilde de demir elde edelim. 40, 20. Burası az mesela. Aa, direkt Tikkun'a gidiyormuş böyle. Çok iyi. Mouse tekerlerini çevirerek götürebiliyormuşuz. Bunu bilmiyordum. Böyle yakından da görebiliyoruz. Hatta tıklayabiliyor muyuz? İşçilerimize yok. İşçilerimize tıklayamıyoruz ama gördüğünüz üzere farklı farklı karakterler var. Burada bir lav havuzu var. İnsanlarımız çalışıyor. Tab'la da elektrik enerjilerini görüp kapatabiliyormuşuz. Güzel.
Evet, şimdi ne durumdayız? 20, 40. Hızlandıralım. 15 tane demir burada var. 30 tane demir burada mı var? Neden böyle? Arkadaşlar ben bir şey yanlış ayarladım ya o. Ve bir sıfır yapalım. Yani burada 42 tane alaşım var.
An accident has occurred in the Tycoon.
Tamam, sıkıntı yok. Karbon. Bir tane daha gelsin, daha sonrasında F'yi iptal edip demiri iptal edip karbona döneceğim. Yapacak bir şey yok. Bir yandan teknoloji de araştıralım ya. Teknolojimiz de yarım kalmasın. Bir de en son şurada bunu diyecektim ben de. Tesla ile bir şuraya gidelim. Ben de bir şuraya gidelim tekrar. Bir bakalım ne var ne yok. Şeytandan emin olamadım çünkü. Bir önceki bölüm yapmıştık diye hatırlıyorum ama yapmamış da olabiliriz. 76 tane oldu. Çok güzel. Ben artık <laughs> gemilerimi sadece karbona yollayacağım.
Happy New Year, Administrator.
Yeni yıla geçtik. Süper.
A violent strike has started on board the Tycoon.
Bir süre demir gelmeyecek. <laughs> Üçüncü bölge için bir şu şey yaptığımız zaman da iş güzel iş yapacak.
A science ship has arrived at its destination.
Karar alma merkezini yapınca bu da istikrar sağlıyor diye hatırlıyorum ben.
An accident has occurred in the Tycoon.
Onu yapınca da güzel olacak.
Warning, a sector is being overworked.
Ağlamayın arkadaşlar. Lütfen birazcık ağlamayın ya.
Evet, bakıyoruz. Nereye gitmiştik biz? Şuraya gittik. Rotanski'ye. Hayır, şu anda bunu yapamam. Burada ne vardı? Kolon altyapısı. Bununla şu an değil. Şöyle gel bakalım.
A science ship team has completed a task.
Buradaki Zoti'yi iptal et, şey yapmaya çalışıyoruz şu anda. Güzel oldu. 18, 19 tamam. Hemen döndürüyoruz tekrar. Şimdi bunu demire. Başka bir şey yapma dedik. Bir sonraki seferine bize direkt yine demir getirsin. Bu şekilde gövde bütünlüğünü de kurtarmış olduk. Yeni gemimizi almış olduk. Şimdi sen bundan getir, bundan getir ve bundan getir tekrar. Bir demirlerimizi tekrar coşturalım. Demir bize en ihtiyacımız olan şey çünkü. Seni silisyum yapıyorum. Silisyumumuz varmış zaten, pardon. Demir var. Elektronik var. Polimer var. Değil mi? Polimer var. Yemek var. Atık yapamıyoruz. Kapsüle gerek yok. Buz. Buz bu zaten. Demir var. Karbon var. Silisyum, helyum yapalım hadi sen de. Helyum bu da, helyum herhalde.
An accident has occurred in the Tycoon.
Başlayacağım böcek çiftliğinize ya. Seri birazcık. Seri çıkartalım polimer. Kaynaklar ne alemde? 40 40 30 dedin. 0 demir kalmış. Süper. Ben de 0 kalsın. Bir şöyle ayarlayalım hemen.
A violent strike has started on board the Tycoon.
Gövde bütünlüğümüz düşüyor hayvan gibi. O kadar hazırlık da yaptık ama yine gövde bütünlüğünü kurtaramadık. Haydi.
Birazcık seri arkadaşlar. Hay senin ben. En ihtiyacımız olan alda gidiyor ya gerçekten.
Caution. Hull integrity below 50%.
Karbonu bırak. Silisyum bırak, direkt demir. Kurtardık mı? Kurtardık. Devam. Ne olmuş ben anlamadım şimdi buraya ya. Rotanski'de ne yaptık yani? Burayı okumadım vallahi, çok kötü kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Çok nadiren okumuyorum böyle. Bizi patlattı. Burayı açmayacağım. Şuraya göndereceğim. Demir durumumuz hala sıkıntı. Siz demir toplamaya devam edin bakalım. Ben de çaktırmadan şurada bir tane daha kargo gemisi inşa edeceğim. <coughs> O, burası güzel bir kaynak. Nereye gitti? Ha, buraya gidiyor uydu. Maxwell nerede? Burada. Buraya geri dön.
An accident has occurred in the Tycoon.
Aa, Protogoralar. Tamam, bu bizim ana yerimizi bulacağımız şeydi. Gezegen miydi? Alanda işte. Buradan koordinat arıyorduk ya biz. Koordinatları bulacağımız yerde burası. Sektör 1'de ne var? Bunu tamir edelim. Demir hala yetişmiyor. Israrla yetişmiyor demir.
A probe has completed its scan. A science ship has arrived at its destination.
Buzu delin bakalım.
A probe has completed its scan.
Şöyle yapacağım. Şimdi 27'sini buraya göndersinler. Buradan iki tane elektronik çıkarmaya çalışacağım.
A violent strike has started on board the Tycoon. An accident has occurred in the Tycoon.
Buralar kolonilik yerler. Daha buzu deliyoruz burada. Güzel. Şuradaki silisyumlar bitsin. Sonrasında bunu kapatacağım tekrar. Bunu açacağım.
A science ship team has completed a task. A probe has completed its scan.
<clears throat> Bizim hala demirimiz yok. Hala demirimiz yok. Bu konuda gerçekten problem yaşıyoruz ve canım sıkılıyor benim. Drop atacağım. Karbona da ihtiyaç var ya. Karbona da atalım. Yani iki sektöre demir yetiştiremiyoruz. Şaka gibi ama
A probe has completed its scan.
maalesef şu anda durum bu.
An accident has occurred in the Tycoon.
Tamam, önemsiz.
Burada işte biriken atıkları birazdan alacağız. Buraya yaptığımız atık arıtma merkezi ile birlikte alıp buraya göndereceğiz. Ama her yerde bu şeyleri açmak lazım tabii. Atık. Aslında bununla çok bir farkı yok. Artı 3 kişi ama şu anda değil. Şuradaki çiftliklerimizi belki güzel bir yola sokarsak ondan sonra olabilir. Ama gerçekten hiç acele etmeyeceğim bir konu bu. Bunu buraya yapmayalım ya. Vazgeçtim. Neden yapmayalım dediğimi de birazdan anlatacağım. Hatta bunu da iptal ediyorum şu anda. Bu bitmiş mi? Bitmiş ki bu. Atık arıtma merkezini yapmışız. Tamam. <laughs> Şimdi demirde birazcık kendimize gelelim. Ki gelmeye başlamışız. Daha sonrasında yapacağım şey şu olacak. Buraya yeni bir tarla yapacağım. Tarla sistematiği. Bu sayede de çok rahat biçimde buraya nüfus aktarıp iş gücü ekstradan verebileceğiz. Şöyle bir adet mahsul çiftliği yapsam.
An accident has occurred in the Tycoon.
Önce buna gidelim. Tamam. Demirle hiç durmuyor. 89-40. Burada da epey oldu galiba. Yok, burada kalmamış. Tamam. Sıkıntı yok. Suyumuz kalmadı. Çok güzel. Bu da susuz yaşamıyor işte. Sen demiri bırak, su getir koş.
Warning, a sector is being overworked.
Buranın suyla hiçbir işi yok. Buraya ne koyabiliriz ki? Yiyecek koyalım hadi. Prop atalım bir tane daha.
Üf, burada ne varmış böyle? Buraya atalım ya. Çok güzel bir demir kaynağı vardı. <coughs> Of, 950 kişi mi? Şaka mı yapıyorsun ya? Şunu da insana çevirelim. Evet, 26 dakika olmuş. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki ixion bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.